400 bin dolar karşılığı bir vatandaş almıyorlar. 400 bin dolar karşılığı bir aile vatandaşlığı alıyor. Şimdi
Evet. Kalabalık bir aileden de söz ediyoruz muhtemel ki.
tabii yani tapu sahibiyle birlikte atıyorum 4 eşi, onun sayısız çocukları, bakın sayısız çocukları da vatandaşlığa geçebiliyor. Dolayısıyla siz esasında 400 bin dolara sattığınız ev, ki o 400 bin dolar mı o da meçhul. Bakın o da meçhul. Çünkü bilirkişi raporu veriyorsunuz. Gerçekten o expert raporu 400 bin dolar. Belki evin değeri 200 bin dolardır. Bilemiyoruz. Çünkü bunlar sonuçta peşin parayla alınan mülkler. Şimdi bir bakıyorsunuz 400 bin dolar karşılığında 30 kişi vatandaş olmuş.
Evet.
Yani dolayısıyla siz esasında vatandaşlığı siz belki de 10 bin dolara, 12 bin dolara satmış oluyorsunuz. Yani o kadar ve başka bir şey daha var. Mesela 18 yaşında oğlu varsa onu 21 yaşına kadar da vatandaşlığa geçirmiyor ki askerlikten de muaf olsun. Yani bu ülke için hiçbir katkıları yok. Ama bu kadar katkıları olmayan bir insanlar dönüyor bizim egemenliğimizin, bizim kaderimiz üzerinden de fikir sahibi oluyorlar. Söz sahibi oluyorlar. Yani dolayısıyla iktidar muhakkak değişmesi gerekiyor. Değişmesiyle birlikte de evet kesinlikle, kesinlikle değişecek.
Bu değiştirilebilir bir şey olacak mı peki sizce iktidar değişirse?
Değişmek zorunda. Değişmek zorunda. Bakın yarın mecliste bir Suriyelilerden oluşan partiler oluşabilir.
Evet. Son cümlelerinizi rica edeceğim.
Afganlardan oluşan partiler oluşabilir. Biz mecliste egemenliğimizi yabancılarla paylaşabilecek miyiz? Paylaşmak zorunda mıyız? Böyle bir şey olamaz. Dolayısıyla hükümet değişmek zorunda. Değişmesiyle birlikte de problemi yaratan insan çözemez. Çünkü problemi yaratan insan bundan yararlanmıştır. Ama sıfırdan başlayarak bu politika gerçekten çok yanlış olduğunu inanan insanlar çok daha keskin ve ülke yararına kararlar